Arkadaşlar merhaba. Versiyon dört Plus cihazımızın kısa bir test videosunu göstereceğim sizlere. Cihazımızın test videosuna başlarken önce cihazımızı açıyoruz. Şu cihazımız osiloskop cihazımız. Anten çıkışından aldığımız sinyali görmemizi sağlıyor. Dalga boylarını, dalga şeklini görmemizi sağlıyor. Cihazımızı açtık. Cihazımız evet dalga boyu. Her programın farklı bir modu vardır. Buradaki her programın farklı bir modu vardır. Şimdi değişiklikleri yapalım. Program değiştirelim. Gördüğünüz gibi her programın farklı bir dalga boyu var. Hemen şöyle tekrar göstereyim hızlı hızlı. Her programın farklı bir dalga boyu var. Şimdi osiloskop cihazımızın anten kablosunu çıkarttık. Sinyal kablosunu ve antenimizi takıyoruz. Antenimizi taktık. Şimdi cihazımızda altın modunu çalıştırdık. Altın programı. Şu toprağın içerisinde yaklaşık sekiz aydan beri koymuş olduğum, beklemiş olan bir altın var. Küçük altın. Şimdi tepkilerini görelim. Altın programındayız. Cihazımızı indirdik. Cihazımızı kaldırdık. Ve yakaladı. Gidiyoruz. Bu taraftan gelelim. Altının yerini değiştirelim. Şurada altın buradaydı. Şimdi oraya aldık. Şimdi buradan deneyelim. Az önce sola verdiydi. Şimdi bakalım altını değiştirince ne tepki verecek. Tekrar edeyim. Cihazı kaldırdık. Üzerine gelince dönüyor. Üzerinden uzaklaşırsak dönmeyi kesiyor. Tekrar üzerine gidelim. Üzerinden uzaklaşalım. Bu tarafı gösteriyor. Şimdi şöyle bir şey daha yapayım size. Şu alan içerisinde iki tane oda var. Altta iki tane oda, oda var. İki odanın ek yeri yani duvarı şurada. Şimdi bu duvarı bulacağız. Yani boşluk, boşluğun içerisindeki boşluğun duvarlarını bulacağız. Bakalım nasıl tespit edecek. Cihazımızı tekrar boşluk moduna aldık. Ve ilerliyoruz. Geri geleyim. Yani amacımız iki oda var. Odanın duvarını bulmak.
Evet. Tam şu kısımda şöyle yani alt kısımda duvar var. Şuradan da bulalım tekrar. Gördüğünüz gibi. Peki şöyle yapalım. Duvarı geçersek, boşluğun merkezine gidersek ne olur? Duvara geldik. Duvara geçtik. Boşluğun merkezini gösterdi. Geri geleyim. Geri geleyim. Burası şunu söyleyeyim. Beton olsun, toprak olsun, kaya olsun hiç fark etmez. Tepkiler aynıdır. Alttaki bu odanın, alttaki odanın duvarlarının yansımasını yukarı verir bize. Geldik. Duvarı bulduk. Duvarı geçtik. Odanın merkezini gösteriyor. Odanın merkezine gidersek odanın merkezinde böyle dönüyor. Şu an odanın merkezinde döndü. Hemen tekrar bir kez daha altın programına geçiş yaptık. Odanın merkezine de döndü ya bize. Şurada da duvarı buldu ya. Devam ediyoruz altın programında. Duvarı bulmadı. Duvarda tepki vermedi. Çünkü altın programının ayarlı altını gösteriyor. Merkeze doğru gidelim. Merkezde de tepki vermedi. Çünkü altını gösteriyor. Çünkü altın programındayız. Altına doğru gidelim. Bu sefer altın üstüne döndü. Fazla uzatmak istemiyorum. Yağmurlar kesilsin. Bu test videolarını size de arazide de göstereceğim ama hiçbir şey fark etmiyor. Size onu söyleyeyim. Burada olsun, arazide olsun tepkiler aynı.